Değerli takipçilerim, hayırlı uğurlu günler tekrar. Bir de size denizi çekeyim dedim. Evlerinize bu Rabbimin bu mavilikteki, bu güzel köpüklü, bu güzel dalgalı, bu güzel rüzgarlı, nurlu gününden evlerinize pozitif enerji, iyilik, sağlık, mutluluk, istediğiniz ne varsa hepsinin size gelmesi dilekleriyle geldim. Evet, bir de denizi çekeyim dedim. En azından deniz kenarında yaşamayanlara, şu anda evlerinde soğuktan, kardan, yağmurdan, fırtınadan içeride olanlara bir çekim yapayım dedim. Evet, çok rüzgar var ama önemli değil. Sizlerin de bu enerjiyi almanızı istedim. Çünkü gerçekten ve gerçekten devamlı, devamlı, devamlı negatif enerji içindesiniz. Tahmin ediyorum çünkü gelen yorumlardan bunu anlıyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben gerçekten iyiyim. En azından Yüce Rabbim şu denizi seyretmemi, rüzgar da olsa, hava şartları fazla elverişli olmasa da aslında herhangi bir şey yok. Biraz önce yağmur vardı. Gördüğünüz gibi ben arkada kapşonumu açtım. Sonra yağmur dindi. Bir vlog çektim, kahveden size gönderdim. Ondan sonra da bunu gönderiyorum. İnşallah bu akşam evden de bir vlog çekerim. Hep beraber sizlerle mutlu, umutlu, güzel günlerde, güzel enerjilerle, her türlü pisliğin, her türlü kokuşmuşluğun, her türlü yalanın dolanın bittiği vloglarda buluşuruz. Gerçekten diyorum ya, her şeyi ve her şeyi, yerleri gökleri ve aralarındakini yaratan Yüce Rabbim bilir. Ondan başka ne bilen ne gören vardır. Bizlerin gördüğü sadece bu kadar. Oysa her şeyi görendir. Onun için gerçekten şu anda hiçbir şeyi karıştırmadan sadece Rabbimle geliyorum size. Rabbim hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Rabbim hastalara şifa. Kamera kendini döndürüyor biliyor musunuz? Rabbim hastalara şifa, dertlilere deva versin. Yani biz kuluz sadece bakın. Ama kulluğu aşacak işler yapıyoruz. Dilimiz her yere uzanıyor. Dilimiz her şeyi konuşuyor. Doğrulardan fazla haddimiz olmayan şeyleri konuşuyoruz. Ondan dolayı Yüce Rabbim hepimizi affetsin. Gördüklerimizle, seyrettiklerimizle, yaptıklarımızla, tuttuklarımızla her şeyden sorumluyuz. Bunlar, bu suallere hepimize sorulacak. Hiçbirimizin birbirimizden ayrıcalığı yok. Eğer iyi şeyler yapıyorsak Rabbim bizi onlardan eylesin. Eğer iyiye doğru meyilleniyorsak Rabbim yine bizi onlardan eylesin. O kadar kalben söylüyorum, o kadar içten söylüyorum ki Yüce Rabbim inşallah bu rüzgarlarla duyursun. Hepimiz inşallah çok iyi olalım. Hepimiz inşallah en güzel şeylere layık olalım.
Bu dünyada Yüce Rabbim bizi vatansız, dünyada vatansız, ahirette imansız bizi bırakmasın. Bütün benim dileklerim o. Görüyorsunuz ülkeler yıkılıyor, parçalanıyor. Bizim ülkemiz şu anda Allah'ımıza şükür kendi elimizde, kendi yönetimimizde, kendi istediğimiz gibi gidebileceğimiz yerlerimizde. Onun için öncelikle bu dünyada vatanımızı bizden almasın. Bizi doğduğumuz uzuvlarımızla yaşamak, bizi doğduğumuz uzuvlarımızı kaybetmeden Yüce Rabbim emanetini bizi acıtmadan almasını diliyorum. Bu duaları lütfen devamlı yapalım. Hastalarımız var birkaç tane. Onlara güzellikler, iyilikler, şifalar gelsin. İnşallah hepimiz en iyi şekilde, en iyi şartlarda yaşamamızı idame ettiririz. Neticede biz hepimiz birliğiz. Neticede hepimiz biz bir aradayız. Yüce Rabbim bizi iyilerle, iyiliklerle, temiz şeylerle karşılaştırsın. Bizi yalancıdan, iftiracıdan, bizi kandıranlardan uzak tutsun. Ne çalınalım, ne kandırılalım ve ne de inşallah imanımızı kaybedelim. Şimdi tabii bunları size söylerken bunları canı gönülden, yürekten söylüyorum. Gerçekten diyorum. Lütfen, lütfen ağzımızdan duayı eksik etmeyelim. İnşallah her şey gönlümüzce olsun. İnşallah her şey istediğimizce olsun. Rabbim bizi mahzun etmesin. Bizi mahzun olanlardan koymasın. Bizi en sevdiklerimizle sınamasın. Bizim her zaman yanımızda olsun. Bu vlogu böyle duayla çekmek istedim. Bu vlogu Rabbime yalvarmakla çekmek istedim. Bu vlogu içimden gelen ne varsa Rabbimin yarattığı şu büyük suyun önünde sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten her zaman bu kalple yola çıktım. Bütün hayatım boyunca yaptığım işte olsun, kurduğum ailede olsun, kendi ailem için, etrafım için her zaman iyi olan dileklerde bulundum. Onların iyiliği için çalıştım. Hiçbir zaman vatana, millete ihanet etmedim. Hiçbir zaman insanları kandırma yoluna gitmedim. Rabbim inşallah razı olduklarının sınıfına bizi koysun. Yani isterdim bunu bir cuma günü yapayım ama inanın bugün içimden geldi. Neden olduğunu bilmiyorum. Çünkü gerçekten görüyorum ki hepimizin bunlara ihtiyacı var. Görüyorum ki insanlar çığırından çıkmış. Görüyorum ki para pul için yapılmayacak şey yok. Ondan dolayı size bu vlogu çekmek istedim.
Şimdi her şeyden önce buradan çekiyorum size çünkü müthiş bir rüzgar var. Tripod'un durma gibi bir imkanı yok. Görüyorsunuz bazen kamerayı da çevirebiliyor. O derece bir rüzgar var burada. Az buz bir şey değil. Öyle söyleyeyim size. İnşallah bu vlogum sizlerin evine, dediğim gibi seyrettiğiniz her şey sizlerin evine ve bedenine giriyor ve beyninize giriyor. İnşallah hepinizin evine nurlar, bereketler, şifalar, isteklerinize karşılık her şey Yüce Rabbimden gelmesini ve sizlerin yanında olmasını, yurt dışında olan bütün takipçilerimin Allah gurbet ellerde mahzun onlara etmesin. Yurt içinde olan bütün takipçilerimin ya Rabbim yar ve yardımcısı olsun. Hepimizi bu dünyada hiç kimseye, hiç kimseye muhtaç etmesin. Diliyorum ki bütün dileklerimiz yerine gelsin. Görüyorsunuz değil mi? Tripod durmuyor yani. O derece bir rüzgar var ama teşekkür ederim. Bu kadar da izin verdi rüzgar bana. Hepinizin evlerine nurlar, bereketler, iyilikler gelsin. Sizleri çok seviyorum ve Yüce Rabbime emanet ediyorum. Allah'a emanet olun.